Doğuştan kör çocuk dünyaya geliyor. Babası onun görebilmesi için başka bir çocuğun gözlerini çalmaya karar veriyor. Zehra'nın Gözleri adlı İran dizisi 2004 yılında çekilmişti. Dizi, kör oğluna göz nakli yaptırmak isteyen İsrailli bir komutanın Filistinli küçük bir kız çocuğunun gözlerini çalmasını anlatıyor. Ama bilmelisin, bu sadece bir kurgu değil, gerçek olaylardan esinlenmiş. Gazze Sağlık Bakanlığı'na göre işgal güçleri uzun süredir ve sistematik olarak Filistinli esirlerin gözlerini ve kornealarını çalıyor. İsrail Adli Tıp Enstitüsü Başkanı Yehuda His bir İsveç gazetesinin ortaya çıkardığı skandaldan sonra şöyle bir itirafta bulunuyor. İsrail'deki çeşitli hastaneler için kornealar topladık. Yapılan işlemlerin büyük çoğunluğu gayri resmiydi, ailelerden izin alınmadı. Bu itiraf 2000 yılında yapıldı. Yehuda His bu uygulamaların 1990'ların başında yapıldığını ve bir daha tekrarlanmadığını söylüyor. Ancak Gazze Sağlık Bakanlığı'nın 17 Ekim 2005 tarihli raporuna göre İşgal Güçleri Bakanlığa 120 ceset teslim etti. Bu cesetlerin bazılarında gözlerin, korneaların ve diğer organların eksik olduğu tespit edildi. İsrail sadece Filistinlerin topraklarını işgal etmekle kalmıyor. Filistinlilerin yaşamlarını, kimliklerini ve bedenlerini de çalıyor. Soykırım ve işgal sadece bombalarla yapılmıyor. Aynı zamanda soğuk otopsi odalarında ve laboratuvarlarda da devam ediyor. Artık işgal sınırlarının ötesine geçmiş durumda. Filistinlilerin gözlerine kadar uzanmış.